Abiler, herkese hayırlı işler. 2-3 video yapıyoruz güncel tezgah. Fiyatlarımız bugün çok çok uygun abi. 230 bin liraya Kalos var, 2004 model. Honda Jazz'ın var, 260 bin lira. Böyle Eğilli, Twingo tavanlı Şahin'im sadece 170 bin lira. Hatasız, komple boyalı ama kasası ok gibi Toyota'm var, sadece 295 bin lira. Cam tavanlı Megane 2'm var burada. Aldım diyene 300 bin lira abi. Bu fiyatı ilk defa duyuyorsunuz. Bugün özel Fiesta'm var burada, 12 model değil mi bu?
11.
11 model Fiesta'm var, 270 bin TL. BMW'm var, 350 bin TL. 330 2012 1.6 motor uzun şase Doblon var, 330 dedim değil mi? 30 abi. Sembolüm var burada, 2012 model, aldım diyene 325 bin TL. Devam ediyoruz abi, devam et, gel. Gel gel böyle. Gel kankama, gel burada devam et. Biter mi abi, şu arabayı göster. Bu arabada bitirelim. Buradan devam edelim. 2000 model Tipon var burada. Çok değişik bir sürü özellik yapmışlar arabaya, göster. Araçların hepsi muayeneli. Kilometreleri düşük. Bak cam tamamlı. Aldım diyene bugün özel ilk defa söylüyorum 190 bin TL. Kredi kartı 12 ay taksit var. Sizleri seviyorum. Devamı gelecek videoların izleyin abi. Hayırlı işler.